Ne var?
Malın tamamını kamyona yükledim, yolladım.
Ha. İşin bu, yapacaksın elbet. Zam için geldiysen yarın. Bu gece çekiliş var.
Yok, zam için değil, izin için. Yarın bayram. Bugün erken gideyim mi?
Ulan bayram bizim neyimize? Çalışıyoruz. Bu gece mal gelecek. Sabaha kadar bekleyeceksin. Mal ortada mı kalsın?
Peki, beklerim.
Alo? Sen misin? Aşk olsun. Kurbanlıkları unutur muyum? Dört tane koç aldım. Şekerleri tatlıları ısmarladım. Geçerken alacağım. Sen ne yaptın? İyi. İyi. Evdeki hazırlıklar tamam mı? Oo, aman misafirlere mahcup olmayalım. Tamam, hediyeler hazır karıcığım. Güle güle.